Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte benim bir tane daha takipçim maç yapmak istedi benimle ve atmak istedi. O da Azerbaycan'daymış. Azerbaycan'da buradan selamlar gönderelim. Bu arada benim bu arkadaşımın da çok güzel bir tane kanalı var. Çok güzel videolar çekiyor o da. Onun kanalına da abone olabilirsiniz. Ben onu açıklama kısmında bırakırım. İşte yine kadrosu bana 1000 basıyor yani. Benimki 92 gen, onunki 100 gen. İnşallah yine internete gitmez. Heh. Hemen başladık. Grealish, Phil Foden, Wendell. Aa, dışarı gitti. Ben de bazen öyle oluyor. Bah. Mertens. Rudias. Vur lan. Vur. Ah, Maignan. Yine her zamanki taktiğimi yapacağım. Şöyle çak diye vuracağım sonra. Mertens, Cannavaro. Shevchenko. Lan yanlışlıkla vurdum. Lorenzo, Modric. Shevchenko. Oyarzabal. Verman. Hayır, yiyemem o golü. Yiyemem o golü. Yemeyeceğim. Uy, sonra da Gerrard. Çok iyisin. Lopez. Lan kolum kaşındı anasını. Ben kaşıdım. Kaşıyacak yani, topu kaptırdım ya. Vırt. Martinez. Ama ananın daha yeni başladık. Ben atacaktım. İlk ama o attı. Ya Allah'ım ya. Bak o nasıl geçiyor? Modric, Martinez, Martinez. Atamazsın onu Martinez. Sonra da dışarıya gitti. Ama ne korneri ya? Ondan gitti ama. Wirtz. Atamaz oradan. Atamadı. Lopez. Bah. Foden. Phil Foden. Geç artık. Hadi.
Ruiz Diaz olmadı. Hadi al artık. Adamsın Ruiz Diaz. Hadi hayır. Wirtz. Shevchenko. Martinez. Hadi Kaşya. Beraberlik yersin artık ya. Koş. Ya aga ya neden bitiriyorsun? Atağa çıkacaktım. Haydi başla bakalım. Verman. Martinez. Oyarzabal. Shevchenko. Lan Robertson. Sakin ol. Shevchenko adamı yuttu orada, yedi. Dries Mertens. Lan ne yapıyor Mascherano? Mascherano. Lan ben çalma bastım ya kaç kere ya. Shevchenko. Verman. Wirtz. Wirtz. Aga onu nasıl atıyor dar açıdan ya? Hadi ya bir tane gol atayım. Öncekinde zaten rezil olmuştum ya. Bir tane atayım bari lütfen. Zaten 10 yıl boyunca oynarsanız ben de yenerim ya. Gerrard. Ya yeter ya. Yine bağlantısı koptu adamın. İki mesajım varmış. Kabul et. Devre dışı kabul et. Devre dışı. Ben ona davet göndereyim. Arkadaşlara karşı. Lan neden çıktın? Neden çıktın? Böyle bir tane mesaj göndermiş mi? Göndermemiş. Lan neden çıktın? Lan ne güzel yapıyorduk işte seninle maç. Arkadaşlar adam birden çıktı. Aa geri girdi, tamam. Sorun yok. Aga neden yapamıyorum? Arkadaşlar bana bir videodayım diye söyleyeyim ya. Şöyle YouTube şeyine gelelim. Arkadaşlar bu arada biz buralardan şey yapıyoruz. Mesajlaşıyoruz.
Şimdi ben şu an videodayım yazayım. Ben dur bir onun ismini de şey yapalım. Dur bir ya da. Ben şu an videodayım. Yeni maça başlayalım mı? Başlayalım mı? Tamam oldu. Of, şimdi onu bekleyeceğiz ya. Neden gelmiyorsun? Makya 2013. Azerregent. Arkadaşlar ya girmezse kapatacağız şimdi birazdan. Girmiyor çünkü arkadaşımız maalesef. Son bir kez deneyeceğim. Olmazsa kapatacağım videoyu. Yok arkadaşlar ya. İnterneti çok az çekiyor. Arkadaşlar bugün bu kadar. Çok az bir video oldu. Sıkıcı da oldu. Yine de buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın ve bay bay.